Cevap.
Allahümme salli ala. Nereye böyle? Orası ben olayım.
Ayvalık'a gidecektim ben.
Ha hacı buradan dost doğru yürüyeceksin böyle.
Cenazeye çeyrek altın takan Ulvi. Havaalanına hava almaya giden Ulvi.
What are you talking about? Bebek.
I am Ulvi. Yani yetersiz. I am fen lisesi terk.
Çal keke çal.
Lan Allahsız! Yerde benim yerime girdin.
Ehliyet sınavına KPSS'ye sizin yerinize girebilirim ama <laughs> buna girmem yani.
Yakalayın şunları.
Ölüyü ektik, canlıyı diktik galiba. Yapıştır!
Abla senin otostopçuluktan başka mesleğin var mı?
Arkeoloji okuyorum ben.
İyi madem. Biz de seni yolun kenarında görünce orospu sandıydık.
Allah'ım! Başkalarına ozan güven, bana niye bu?